Bakan Soylu'dan Atatürk Havalimanı provokasyonuna tepki. Bu ne yaman çelişkidir? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, muhalefetin Atatürk Havalimanı provokasyonu konusunda siyasetimize terörizmin meşruiyeti bulaştırılmaya çalışılıyor ifadelerini kullandı. Bakan Soylu'nun açıklamaları şu şekilde. Siz kendiniz Beşiktaş'ta çınar ağaçlarını ortadan kaldırırsanız, sonra hemen bize büyük hizmetler veren Atatürk Havalimanı'nın on binlerce ağacın dikilebileceği bir alan olmasına itiraz ederseniz buna, bu ne yaman çelişkidir deriz. Şunu görüyoruz, bir siyaset alanına terörizm çekilerek meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Terörizm, bir teröristin cenazesine sözde HDP milletvekili katılıyor ve bu polise taş atıyor ve bu meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Siyasetimize terörizmin meşruiyeti bulaştırılmaya çalışılıyor. Maalesef siyasetimize kamu düzeni bozularak ortaya çıkabilecek düzenin meşruiyeti bulaştırılmaya çalışılıyor. Siyaset kurumuna bunun hiçbir faydası olmadığını ve bunun vatandaşın günlük yaşantısını etkilemeyeceğini görmek lazım. Terörist milletvekili teröristin cenazesine gidebildi mi? Hayır, biz buna müsaade etmeyiz. HDP'nin terörist cenazesine vekil göndermekle bir ağaç için tüm ülkenin geleceğini karartmaya yönelik bu itiraz mercilerinin bu topraklarının içerisinde değildir. Bunlar siz buradan yürüyün diyorlar, bunlar oradan yürüyor. Bugün Kuzey Marmara Otoyolu olmasaydı ne olurdu? Acaba Osman Gazi Köprüsü olmasaydı ne olurdu? Rekorlar üstüne rekorlar kıran İstanbul Havalimanı olmasaydı ne olurdu? İstanbul trafiği çekilmez bir hal alırdı. Bilenler bilir E5'te karşı karşıya kalınan trafik sıkıntısını. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve haberimizle ilgili yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.